Bursa'nın yüzyıllardır süregelen bıçakçılık geleneği 23, 24, 25 Mayıs'ta düzenlenecek Uluslararası Bursa Bıçak Festivali ile daha da görünür kılınacak.
Bıçak bizim kültürümüzde, Bursa'nın kültüründe çok önemli yer elde etti. Maalesef başka yerlere, hatta bazı ilçelere bu kültürümüzü kaptırdık. Ama şimdi geri döndüreceğiz. Yani Bursa bıçağı gerçekten son derece önemli ve kıymetli. 23 Mayıs Cuma günü başlayacak, 24 ve 25 Mayıs'ta devam edecek olan 3 gün boyunca dolu dolu sürecek olan Uluslararası Bursa Bıçak Festivali sadece bir kültürel şenlik değil, aynı zamanda sosyal ve sanatsal bir buluşma noktası olacak. Özellikle bıçak kültürümüzü, Bursa'nın bıçağını gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmaya gayret edeceğiz ve bunu da hep birlikte başaracağız.
Festivalin tanıtım toplantısının ardından Bursa'nın zanaatkar ruhunu ve ustalık geleneğini geleceğe taşıyacak Bıçak Müzesi de törenle açıldı.
15. yüzyıla ait bu tarihi Osmanlı'nın 3 katlı hanı olan Balibey Han'ın 3. katında açtığımız Bursa Bıçak Müzesi hem mekanın tarihi ruhunu yaşatıyor olması, aynı zamanda da köklü zanaat geleneğimizi de günümüz teknolojisiyle buluşturuyor olması anlamlı.